Herkese merhaba, Daltonlar size de merhaba. Bugün Süpermarket Simülasyon oyununun son bölümü. Bir bölüm daha çekip ondan sonra bitireyim diyordum. Yani bu bölümden başka. Fakat sonra şuna karar verdim. Bir saniye, e, şeye bakalım. Şu yönetime gelmemiz lazım. Ha, şöyle ürünlere bir baktım. Aşağıya kadar gidiyor. E, bütün ürünler birbirinin ya benzeri ya devamı. Yani burası kocaman devasa bir süpermarket olana kadar ben bunu oynayamam. E, çok yorucu. Yani şimdiden çok yorucu olmaya başladı. Gerçi yerlerini hazırlamıştım. Gördüğünüz üzere e, raflar hazır ama ya buraları dolu farz ediyorum. E, var olan kutular bile, minicik kutular beni çok yormaya başladı. E, güzel bir oyun, çok keyifli. E, devam ettirirsek kocaman süpermarket, devasa bir süpermarketimiz olabilir. Ama bana bu kadarı yetti. Ya, oyunun ne olduğu buraya kadar çoktan belli oldu zaten. E, evet, bugünü de bir atlatalım. Gelsin müşteriler, keyfimize bakalım. Güzel bir oyundu. Güzel bir simülasyon oyunu. Özellikle e, ürün alıp yerleştirme, satma, satış yapma, kasiyerlik, depo yerleşimi, e, başka ne var? Depodaki ürünlerin buraya yerleşimi veya ürün çeşitliliği konusunda çok güzel. Eğer biraz daha ilerlemiş olsaydık alkollü içeceklere kadar gelecektik ama oraya kadar gelemedim. Şu an mobilyalara bakayım. E, buzdolapları şey buzdolapları, dondurucular var mesela. Dondurucuları henüz alamadım çünkü ona pizza gerek. Pizza, do- tavuk gibi şeyler dondurucuya konulacaktı. Maşallah fiyatlara aldırmadan alışveriş yapan bir vatandaş. İşte aradığımız müşteri profili. İnsanlar şu çok pahalı, bu çok pahalı diye dükkan içinde gezip duruyorlar. Bak, panzetti makarna çok pahalı. Panzetti makarna nesi pahalı? Bakıyoruz, piyasa fiyatı üç lira, ben altı liradan satıyorum. Evet, biraz pahalıymış, haklısın. Ama ne yapalım? <laughs> Ya o pahalı, şu pahalı. Biraz da siz ucuz seçin. Bak şimdiye kadar hep ucuz ucuz sattık. Doğru düzgün kâr edemedik. Asıl kârı şimdi elde ediyoruz. Evet, az ürün alıyorlar ama sanki böyle on beş ürün almış gibi fi- ödeme yapıyorlar. Ee, <laughs> Eğer aranızda marketçi olmayı düşünen varsa sakın beni örnek almasın. Ya müşteriler açısından hiç iyi bir şey değil bu. Kapatıyoruz, kapatıyoruz ablacığım. Aldın aldın. Dükkan yarın yok. Yarın ne yapacaksınız ben de bilmiyorum. Hah, yarın dersin pahalı diye. İyi, bu fiyatların üstüne bir bardak soğuk su içersin. <laughs> Ya, kapanacağımızı duyunca tuvalet kağıdını stoklamış. Akıllıca. Ne oluyor ya bugün herkes niye sadece su alıyor? Meyve sularımız da vardı abicim, gördün mü onları? Allah Allah. Bir çikolata da beş lira olur mu ya? Kim bu insafsız fiyatları belirleyen kişi? E fiyatlar hani yüksekti. Mi- millet deli gibi alışveriş yapıyor. Ay iyi akşamı da ettik. Sen ne yapıyorsun? Sorması ayıptır. Ha? Bir daha görmeyeyim seni burada beklerken. Şuna bak ya, biz bakmıyoruz diye adam burada tembellik yapıyor. Hadi abicim, dokuz olacak, yarım saat sonra kapatıyoruz. Yarım saatiniz kaldı. Bu oyunda nakitle çalışması çok zevkli. Kasayı açıyorsun, parayı sayıyorsun tıkır tıkır. Sonra kasayı kapatıyorsun, o çıkan ses var ya, kredi kartından çok daha zevkli. Keşke hep nakit çalışsalar. Ya kasiyer olduğumu o seslerden, para şıkırtılarından anlayabiliyorum. Kredi kartı bana göre değil bu oyunda. Evet, al işte bak uzattı. Buradan girdin. Tamam dedin. Yani. Ha, bunun kadar zevkli olabilir mi?
Oh. Çık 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 çık, parayı da sayıyorsun. Ablacığım seni unutuyorduk az kalsın dükkanda. Ay çıkamadım. Tamam, çocuklar yerleştirsin diyeceğim. Bitti mi yerleştirmeniz? Ne çabuk. Tabii pahalı ürünler olunca az ürün aldılar. O az ürünleri de yerleş... Bak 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 bak. Eksik bırakmışlar. Neyse çok önemli değil artık. Nasıl kapatıyoruz? Çocuklar uğraşmıyor fazla. <laughs> İki tane memnun müşterimiz var. Pahalı bulunan ürün sayısı iki yüz bir. Gene de mağaza puanına artı iki yüz yirmi yedi vermişler. Ve bin beş yüz altmış beş lirada kâr ettik. En çok kârı da burada ettik. Yani memnuniyetsiz müşteri yüksek kâr ya da çok memnun meş-, müşteri çok az kâr. Bu tercihi ya da dengeyi bir şekilde ayarlamak lazım. E, çalışma ödemesi üç yüz altmış liraya. Kası, <laughs> kasiyeri de çıkartınca doksan lira kişi başı. Yevmiyeyle çalışıyor bu arkadaşlar. Yazık ya. Siz de doksan lira alıyorsunuz. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha demeden çalışıyor çocuklar. Evet, e, böyle bir oyun. E, buraya kadar deneyimledim. Keyifliydi. Beğendim. Başka ne diyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Simülasyon, market simülasyonunun, e, sunabileceği her şeyi bize sunduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beraber bir seriyi daha bitirmiş olduk. Evet, bu oyun bitmiyor. Asla bitmeyecek. Ama böyle sonu olmayan oyunları ben çok tercih etmiyorum. Oynasam bile belli bir noktada ben son vermek durumundayım. Yani düşünsenize sene olmuş iki bin yüz elli. Ee, ben hala Süpermarket Simülasyonu oynuyorum. Yani bunlar böyle oyunlar. Asla ve asla bitmeyecek. Ee, siz oynarsanız, e, deneyimlerinizi veya başka, e, bu konu oyun hakkındaki fikirlerinizi, e, gerek buradan gerek başka yerlerden dinlemeyi, okumayı çok isterim. Abicim, ben kapattığımı duyunca şehirden taşınıyor musun? Doğru mu duydum? Yalan de. <laughs> Tamam ya, gidersen git, ne yapayım? Ay, şu işe de bakın. Kapatacağımızı duyunca birisi, uyanığın birisi alternatif bir, e, market açmış. Hem de sadece market de değil. Yiyecek ve market dükkanı, yemek de satacakmış. Sıcak ve soğuk sandviçler. Ne oluyor? Hey! <laughs> Dostum. <laughs> Tamam, buradan devam ederiz. Sıcak ve soğuk sandviçler, bira, soda, süt, sigara. Ee, dördünü de aynı anda, e, sunuyorlar ve dondurma tabii ki. İşte beni de şey dükkanına atsana ya. Hah, şöyle.
Sağ olasın, eyvallah. Ve bu oyunda burada son bulur. Hoşça kalın.